Hepinize yeniden merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki YÖK üniversitelerin açılması işini üniversitelerin kendi kararlarına bırakmıştı. Bu iki hafta içerisinde birçok üniversite karar aldı. Yüz yüze mi, uygulamalılar nasıl, onun dışında hibrit mi olacak, online mi olacak? Bunun hakkında açıklamalarda bulundu. Ben de bunların hepsini bir toparladım sizlere. 10-15 üniversite hakkında açıklama yapacağım. Hemen başlayalım. İzmir Yüksek Teknik Enstitüsü Üniversitesi tümüne uzaktan karar vermiş. İstanbul Cerrahpaşa 3 ve 4. sınıfların pratik dersleri okulda, onun dışındaki normal dersleri de, teorik dersleri de uzaktan eğitim şeklinde olacak demiş. Abdullah Gül Üniversitesi tamamına uzaktan karar vermiş. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi de hibrit eğitim kararı vermiş. Yani isteyenler üniversiteye gidip üniversitede ders görebilecekler. İsteyenler de şehir dışındakiler de zaten isterse gelip burada, isterse de evlerinde görebilecekler dersleri diye sınavları da yüz yüze karar vermişler. Karabük Üniversitesi uzaktan eğitime karar vermiş. İstinye Üniversitesi uzaktan eğitime karar vermiş. Işık Üniversitesi uzaktan eğitime karar vermiş. İzmir Yaşar Üniversitesi uzaktan eğitime karar vermiş. Kocaeli Üniversitesi de bazı istisnalar dışında uzaktan eğitime karar vermiş. Oradaki istisnalar da tıp 4, 5 ve 6. sınıflar ve diş hekimliği 4 ve 5. sınıflar hariç demiş. Çünkü oradaki öğrenciler okulda eğitim göreceklermiş. Onun dışında Sakarya Üniversitesi yine bir önceki üniversite gibi tıp 4, 5 ve 6'yı ve sağlık bölümlerini yüz yüze, diğer kalan bölümleri de online şekilde yürüteceklerini söylemişler. Maraş Sütçü İmam Üniversitesi tümüne online üniversiteye karar vermiş. Bazı istisnalar hariç. İstanbul Kültür Üniversitesi teorik derslerin uzaktan, uygulamalı derslerin ise fakülteden fakülteye değişmekle birlikte yüz yüze olacağına karar vermiş. Ve İstanbul Okan Üniversitesi de tümüne yüz yüze karar vermiş. Kararlarını açıklayan üniversiteler bunlar. Takipte olacağım. Yeni üniversiteler açıklarsa yeniden sizlerle paylaşacağım mutlaka. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.